Herkese merhaba. Bugün Granny oynayacağız. Zorluk normal. Hile miye yok. Basıyorum. Tezi kapatacağım. Konuşurken yani bitiremeyeceğim. Gerçekten bitirmeye çalışacağım. Hadi insanı bana sen diyeyim. İşte kalkıyoruz.
Ama giriş çıkış yapmıyor oğlum. Ne olur yavaş söyle yavaş.
Evet. Abim de yanımda. Abim de bitirmeye çalışacak.
Burada bu.
Bir dakika. Kapıyı kapatayım. Beni görmesin beni.
Baksana dolaba falan bak.
Bakıyorum. Şu arada.
Git git şeyi aç. Kitabı aç kitabı.
Şuna. Bir dakika hemen. Çok ses çıkıyor.
Kitabı açsana.
Şuna. Kitap.
O şey e, bilmiyorum ya. Ee, ne bileyim oğlum ben ya.
Niye? Ah, bir şey, ses geldi bir dakika.
Yok gelmez o. Ha, saklanma oğlum şu anlık yani. Neyse bilmiyorum.
Bak bir sus. Ben dedim sana. Son.
Çıkma sakın.
Hani? Ah, o nasıl gördü ya beni?
Aga ya tekte de kaybetmezsin oğlum bu ne?
Belki kazanacağım. Neyse.
Tamam.
Abim de yanımda. Geldi. Tamam. Abim şimdi oynuyor. İnşallah Granny tekrar bizi gebert öldürmez. Yani gebertmek diyecektim de. Has, şey. Gelmiyor. Şuradaki ayıyı almayayım. Açtım açtım yok. Şurası anahtar açıyor. Bir dakika şuradan geçmek. O düşerse. Aha bunu buldum ya. Bu şeyde var ama orada Granny çok. İnsan ayaklarına gelmez. Yani gelse de. Onun satayım geliyor. Geliyor haydi bismillah. Haydi bismillah. Hay haydi bismillah. Ne bakıyorsun babi? Kadi tati. Ne bakıyorsun? Hadi bari. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Nerede ya bu Granny? Büyük anne neredesin? Büyük anne kaybolmuş. Ses çıkarmadık. Bir dakika. Bu var gelecek teyze. Var. Şimdi bu var gelecek. Yüz yüze karşıya.
Ben kaçıyorum. Çok şükür kurtulduk. Granny'nin ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoyu izleyin, like atın, abone olun. İkinci bölümünde abim de oynayacak. Tamam. Onu da diyeyim. En az beş yak. Gelsin. Abim istediği gibi en az beş yak gelsin. Gelince de abimle ikinci modumuz oynayacak. Ama ikimiz oynayacağız. Öyle böyle değil. Granny'yi kör edeceğim bir dakika. Granny'yi kör edeceğim. Granny'yi kör edeceğim. Aa, spreyimi aldım. Spreyim de gel. Aa, kör oldu. Kör oldu. Gece karlı kör oldu. Gece karlı bay bay. Kör ettim.
Oğlum tamam da şimdi şey yap ya.
Kitap. Gelirsin.
Ee, oğlum çıkma lan hemen. O bir dakikalığına falan oluyor.
Hemen bir
Sonsuza denk olmuyor. Yani, yani dikkat et işte.
gel geliyor.
Anladın mı?
Hoş geldin.
Oğlum git git git.
Aa.
Ben dedim oğlum bir dakika bir dakika işte.
Bir. Tamam ben kaçıyorum.
Tamam git işte.
Bir de kalbini görüyor orada.
Oğlum ses yapma lan.
Hepsi. Bir dakika, burada kapan vardı.
Aç. Hadi aç aç hadi. Koy kitabı.
Sesi geldi. Biliyorum. O sevda anahtarı düşüyor. Bekleyeceğim şurada. Bir dakika Granny'den. Ha. Aa, ses çıkarttık. Granny gelecek, hoş gelecek. Granny nereden gelecek ya? Onu satayım. Altıncı dakikadayız. Abi sen beni duvarın içinden öldüremez. Seni duvarın içinden öldürür.
Oğlum oyuna bug mı yaptın lan? Bug mu oluştu oyunda?
Bu anahtar nerede? O da
Tamam bak işte. Bak bak.
Şu çekici alsana. Çekiç bilmiyorum. Bir şey var.
Nerede?
Beyaz bir şey. Sonra öyle mi?
Tornavida gibi.
Bilmiyorum oğlum.
Hadi.
Vinç bir şey.
Do.
O şey açıyor.
Bakmayacağım.
Kapıyı falan.
Her şeyi açıyor bir. Ya bir dakika, Granny buraya gelsin. Tamam, ben de şurada işimi halledeceğim.
Aşağı in.
Şurada inşallah.
Yok oğlum, şu aşağı ineceğiz.
Tam dökülmedi. Düşmedi. Gel my Granny. Ses çıkarırsam çok kötü olur. O yüzden.
Tabii ki de cenazenin olur.
Öyle.
İllahını kimşir.
Kapısı. Dakika, burada bir şey var mı? Aa, şey var. Ama dışarıya çıkmam lazım. Hemen şunu atayım bir dakika. Ovaya.
Oğlum ne atıyor?
Neden ovaya attım? İçine atacaktım. My Granny. Fake at, fake atayım mı bir dakika? Ne yapacağım?
Kapıyı kilitleyebilirsin onu.
Ama içine atmam lazımdı.
Tamam içine at hadi.
İçine şu an o sese gelecek. Çoktan. Hakkım bitti. Mor. Beni görmedi ya. Aa, beni görmedi. sekizinci dakikadayız. sekizinci dakikadayız.
Sana.
Safer mafe filan işte.
Şeyden tünele git.
Gidelim.
Orada bir şey açıyordu ya. Bilmiyorum.
Sandık.
Bilmiyorum ki oğlum.
Ben de bilmiyorum.
Ama bir şey açıyordu.
Bir şey açıyor da ne açtığını.
Ya, e, çekiç gibi bir şey.
Sunamyak.
Bir dene oğlum. Bulduğun şeyi. Ah şu foto.
Fotoğrafı şu an Granny orada ama. Granny'nin orada olduğunu unutayım, buradaymış. Bunu çok dolaşacağız. Çok. Kendisiyle yakalanmıyor.
Evet.
Ha, nerede ya masa?
Tamam.
Tamam artık ölmedin Allah'tan.
Çok şükür. Ölmedik.
Oğlum bunu al bir anahtar.
Ha, bunun ismi ne?
Tamam bir dene dene. Bazı ya kapı, kapıları falan açıyor. Dene dene.
Neymiş? Spiderkey. Spiderkey aşağıdaydı biliyorum.
Şeydeydi.
Aşağıda.
Kanal açıyordu galiba. Yok yok üst kat açıyordu oğlum.
Ya Spiderkey bun, bundan düşmedi mi? İşte o şeyi açıyor. Kanalizasyon açıyor.
Kanalizasyon doğru.
Ya ben diyemiyorum.
Sen bir dene. Şey gitsin de öğren oğlum ne bileyim.
Söylesin. Ha. Ha ben kaçıyorum. Bir hayatta yakalanmadım. Onun satayım ya. Abi sen birazcık oyna. Dakikadayız abi. Ben hemen geliyorum.
Eee. Nereden çıktı ya? Hmm, üçüncü gündeyiz. Hmm, şimdi devam ediyorum. Ee, kalktım. Dur kalkmış olayım mı? Ne, ne, ne yapıyor lan burada? Oğlum gelmesin olmasın ya. Tamam işte aşağı ineceğim. Bu, bu ne lan? He, tamam. Bu kanalizasyonun hemen kanalizasyona indim. Bu ne oğlum? Çok on... Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? What the f... Ya ben bunu anlamadım. Bu ne ya? Allah Allah. Bu gidiyor. İyice şeye. Ha çubuk şey. Shotgun. Tamam şimdi <clears throat> bu şeyi yine atacağım. Şeyin gelmesi için attım. Şimdi gelmesini anam geliyor. Al.
Neredesin? Granny nerede?
Hemen şimdi
Yanımızda mı? Tamam. Burada. Tamam. Ya gördü abi ya. Burada bitireceğim, kaybettim diye. Hadi görüşürüz.
ikinci bölümde.
İkinci bölüm için on yarkı geçmesi lazım.